Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mor Çilek. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Farklı bir tarifle değil, farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi kargo paketlerimi açacağız hep beraber. Ee, aslında e, böyle yeni yeni farklı içerikler paylaşmaya başladım. Bu kanalı açarken e, aklımdaki düşünce aslında buydu. Böyle hani punch tasarım yapıp paylaşmak istiyordum ki var öyle videolarımda. Kendi yap tasarımları yapıp paylaşmak istiyordum ama hep bir sanki yemek tarifiyle ilerlediğini fark ettim. Bundan sonra böyle farklı içerikler de çekmek istiyorum. Tabii ki eğer beğenirseniz. Ee, şimdi kargolarımı açmaya geçebiliriz. Arkadaşlar paketlerin içinde Trendyol'dan yaptığım alışverişler var. Ee, evim için almam gereken bazı şeyler vardı. Onların hepsini sipariş ettim. E, taksit, taksit geldiler ama ben hepsini birlikte böyle bir videoda birleştirmek istedim. E, bu paketlerin içinde sizlerin de hoşuna gideceğini düşündüğüm ürünler olduğu için de sizlerle de paylaşmak istedim. E, şöyle bu kutunun içine ne olduğunu biliyorum aslında. Arkadaşlar şimdiden şunu da söyleyeyim. E, böyle dilim çok sürçer benim. E, böyle biraz heyecanlandığımda e, ne konuştuğumu bilemem. Şimdiden lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü bu e, böyle ilk defa video çekiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ilk kutumuzla başlayalım. Ee, bunun içinde bardak var. Ben Madame Coco'dan bardak almıştım çeyizim için. Ee, böyle desenli bardaklardan. Ama onların çoğu kırıldı. O yüzden bir üç tane daha aldım ta- takımı tamamlamak için. Şöyle faturayı yollamışlar. Bayağı da güzel sarmışlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle desenleri var arkadaşlar bardakların. Dediğim gibi benim takımım vardı altılı ama bunlar kırıldığı için ben şöyle üç tane daha sipariş ettim. Uygun da fiyatları var arkadaşlar bunların. üç tanesi on altı T L'ydi. Bu şekilde bunlardan aldım. Daha sonra burada bir paketimiz var. Buradan zaten görünüyor. Saç kurutma makinesi aldık arkadaşlar. Evimizde yoktu. O yüzden Trendyol'dan sipariş ettik. Bu saç kurutma makinesi PowerTech markasının. Böyle kuaförlerde falan genelde bunları kullanıyorlar. Bunların üst seviyelerini kullanıyorlar ama biz yani o kadar üst seviyesini almadık. Normal basit işimizi görecek bir ürün aldık. Şu şekilde.
İçinden de şöyle faturası var yine. Arkadaşlar hem uygun fiyatlı hem de gerçekten bayağı kaliteli bir ürün bu. Bütün yani ihtiyacınızı karşılayacak bir ürün. Çok güçlü. Fiyatı da doksan altı T L falan olması lazım sanırım. Şöyle uzun da bir kablosu var. Şurası çıkıyor. Böyle fön makinesi gibi. Hem de saç kurutmak için ideal bir makine. Şöyle koyayım. Arkadaşlar diğer bir paketimize geçelim. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum şu an. Şöyle yine Trendyol'dan aldım. Hmm. Şöyle iki ayrı ürün çıktı arkadaşlar. Aynı satıcıdan aldığım için aynı anda paketlemişler. Şunları biliyorsunuzdur herhalde. Ee, böyle mesela e, kapların ağzını kapatmak için böyle silikon kapaklar oluyor arkadaşlar. Ağzı açık kalmaması için ben de onlardan almıştım. Şöyle içinde altı tane var. Şöyle e, küçük olan var. Bardakların üstünün altını kapatmak için. Şöyle. Yani çok aşırı kaliteli ürünler değil ama gerçekten e, işinizi görür. Ben biraz daha kalın bekliyordum çünkü bunu. Şöyle e, tabakların üstünü kapatmak için şöyle büyüğü var. Şöyle hemen streç e, bulamazsanız böyle bunlarla kapatabilirsiniz. Bunlar bu şekilde. Bir de böyle bir ürün var arkadaşlar. Bu da e, dolap için, dolap içi için kupa askısı arkadaşlar. Böyle cam kupaları çok fazla kullanıyorum ben. Ee, onlar da dolapta çok yer kapladığı için bunu böyle dolabın içine, e, o üst rafa şöyle e, yerleştirdiğiniz zaman altına da böyle fincanlarınızı veya kupalarınızı asabilirsiniz. E, yerleşim yaparken zaten yine video çekmeyi düşünüyorum. Sizlere de e, videolu olarak gösteririm. Şu an için kalitesi güzel duruyor. Yani ince değil, çok aşırı kalın da değil ama inşallah dolabın içine astığımda sarkma yapmaz. En büyük sıkıntı herhalde o olur. Yorumlarda okudum ama inşallah güzel. Diğer paketimizi açalım. Küçüklerle başladım arkadaşlar. Büyükleri çünkü yer açmam lazım.
Bunu da Trendyol'dan aldım ama hediye paketini de yırtmışım. Hediye paketiyle yollamışlar. Aslında Trendyol'dan almadım. Bu ürün Trendyol'da da vardı ama ben satıcının kendi sitesine girip oradan aldım. Çok da böyle bir hediye paketiyle göndermişler. Şimdi göstereceğim ne olduğunu. Zaten hediye paketini de yırtmış olduk. Şöyle çıkartabilirim artık. Şöyle patladı gitti nokta com diye bir sayfa var arkadaşlar. Çok ilginç güzel ürünleri var. Ben de oradan böyle hoş bir şey aldım. Şimdi size göstereceğim. Hmm. Şöyle de bir hediye yollamışlar. Küçük kahve. Arkadaşlar şöyle bir pano aldım. E, bu panonun arkasında da böyle e, harfler var. Bir sürü yüz kırk karakterlik harf tablosu var. E, bunlardan böyle takıp çıkartmalı olarak istediğiniz her şeyi panonun üstüne yazabiliyorsunuz. Ben de daha çok böyle tarif çekerken arka planda görünmesi için böyle bir ürün istiyordum ama böyle tebeşirli mutfak tahtalarını falan istemiyordum. E, değişik bir ürün oldu benim için. Trendyol'da seksen yedi liraydı arkadaşlar bu ürün. Ama ben satıcısından aldım. Satıcısından da bana altmış dört T L'ye geldi. Daha uyguna geldi yani. Ama yine de biraz pahalı bir ürün. Şöyle. Şöyle arkadaşlar harf tablosu var. Ve böyle çerçeve gibi bunu böyle koyduğunuzda birkaç tane göstereyim ben size. Şöyle gülücüğü çıkartalım. Buradan kopartıyorsunuz bunu. Ve şöyle buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Burada da çerçeve gibi bu bu şekilde duruyor. Ben buraya böyle değişik değişik şeyler yazmak istiyorum. Bu rengi özellikle seçtim. Tabii ki de kanalımın ismiyle uyumlu olsun diye. Güzel bir tercih yapmışım. Bunun beyazı vardı, siyahı vardı. Onların renk tablosu daha farklı renklerdeydi. Gold olanlar vardı, beyaz olanlar vardı. Ama ben bunu tercih ettim. Böyle güzel e, bir dekorasyon ürünü olarak kullanacağım bunu arkadaşlar. Bunu da böyle buraya koyalım. Arkadaşlar diğer paketime geçiyorum. Bu da hafif bir şey. Bu da tahmin ettiğim bir şey. Bunların içinin hepsini biliyorum tabii ki. <laughs> Şimdi hani bilmiyormuş gibi davranmayayım. Bu da arkadaşlar yine mutfağım için aldığım bir dekorasyon ürünü. Hmm. Bayağı güzel paketlemişler.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle e, kitchen yazıyor birinde. Şöyle e, çatal, bıçak, kaşık var siyah renginde. Böyle e, ocağımın arka tarafındaki yere ben bunları sabitlemek istiyorum. E, yapışkan yollamamışlar. Sanırım kendi imkanlarımızla yapıştıracağız. Ben bunları silikonla yapıştırırım. Bir de böyle güzel bir küçük ananas var. Ben e, boyutlarını biraz daha büyük bekliyordum ama e, yine de ideal boyutları. Yani çok aşırı büyük olursa hoş durmaz zaten. Böyle bunlar da güzel bir e, ürün arkadaşlar. Bunların da fiyatları yani yirmi üç liraydı sanırım toplam ya da yirmi altı lira olması lazım. Tam hatırlamıyorum çünkü. E, ama şöyle birazcık boyaları çıkıyor elimdeyken. E, zaten bunları sabitledikten sonra çok dokunmayacağım için sıkıntı olmaz. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık şuradan başlayayım ben. E, bu uzun kutuda ne var acaba? <laughs> Bu kadar büyük diye. Şimdi şuradan açarak göstereyim ben. Arkadaşlar ben e, şu pampas çiçekleri var biliyorsunuzdur. Koridorumda boş bir alan var. Tam şu kapının arkasında e, böyle köşe var. Ben o köşeye böyle vazo ile birlikte e, çiçek koymak istiyordum ne zamandır ama nasıl bir çiçek alacağımı bilemedim. Sonra biraz araştırdıktan sonra bu pampasların çok dekor, şey böyle ne derler estetik durduğunu gördüm. Ve onlardan almak istedim. Özellikle de böyle renklerinde çok kararsız kaldım. Hangi renk alsam falan diye. En sonunda da tam içime sinen bir renk buldum. Şöyle göstereyim. Şöyle görebiliyorsunuzdur inşallah arkadaşlar. Bir tık döküldüler şu an ilk açtığım için ama. Arkadaşlar böyle bir renk seçtim. Ee, şöyle içlerinde toplam üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane çiçek var arkadaşlar. E, ve farklı farklı her çiçekten de e, üçer tane var renkten. E, güzel. Boyları da ben uzun istedim. Böyle yüz santimlik. Ve bu renkleri de özellikle halıma uyum sağlasın diye seçtim arkadaşlar. Halım da çünkü bu renklerden oluşuyor. Güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah koyduktan sonra böyle yerleştirirken de video çekerim. Sizler de görürsünüz. Zaten şimdi vazo da çıkar. Vazo ile birlikte yine bir gösteririm şöyle. Bunları da buraya koyalım. Arkadaşlar diğer bir e, paketime geçeyim ben ama e, vazo hangisindedir? Vazoyu çıkartayım ki bu çiçeklerle bir göstereyim size. E, şunu şöyle bir aşağı alayım. Bu biraz ağır bir şey. Hmm. Bunun içinde vazo var arkadaşlar. Evi Idea'dan almıştım. E, vazomu da çiçeklerim için aldım. Şöyle paket içine paket koymuşlar. Güzel. Kırılmaması için güzel. Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar altmış santimlik bir vazo aldım ben. Bu fil ayağı e, var ya, o vazolardan aldım. E, şu an onlar çok böyle moda. Ve çiçekleri koyduğunuzda çok güzel görünüyor. Ha, boyu da güzel, iyi. altmış santim ölçtüm ama yine de böyle hani ne kadar da ölçerek de alsanız e, bir sıkıntı çıkıyor illaki ama şu an için hoşuma gitti vazo. Cam bir vazo arkadaşlar. Bayağı güzel paketlemişler. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuzdur, bayağı büyük yani altmış santim. Çünkü çiçeklerim de yüz santim olduğu için e, anca karşılar, hani anca güzel durur diye böyle büyük aldım. Bunların kırk santimliği de var, seksen santimliğini bulamadım. Ama zaten bu pampaslar da e, yüz santim olduğu için en fazla, daha fazlası yokmuş. Araştırdım çünkü. O yüzden bunlar uygun olacaktır. E, pampasların fiyatları arkadaşlar, bunların e, böyle on beşlisi dökülme olmuyor diyor ama ilk açıldığında döküldüğünü gördüm ki yorumlarda da bu vardı zaten, ilk açıldığında dökülüyordu diye. E, o yüzden sıkıntı yok ama böyle aşırı dökülürse bunları böyle saç spreyi ile e, sabitleyiciyi sıkarsanız çok döküleceğini sanmıyorum. Çünkü şoklanmış bunlar arkadaşlar. E, şöyle içlerine koyalım. Yani hepsini bayağı bir yorumlarını okuyarak aldım. Çünkü böyle hani çok pişman olmak istemem böyle bir ürünü aldıktan sonra. Bir de onun e, kargosuyla, iadesiyle uğraşmak istemem. Şu şekilde arkadaşlar, e, yine yerine koyduğumda da gösteririm sizlere orada nasıl duruyor diye. E, pampaslar e, çok aşırı cılız kalmadılar aslında ama böyle bir beş tane daha olsa tam güzel olacaklarmış. Vazonun ağzı biraz daha geniş çünkü. Bu şekilde duruyorlar arkadaşlar. Renkleri de gayet güzel, böyle yeşilinden var. E, kiremit rengi var. Şöyle fuşya var. Mor var. Mor rengini çok seviyorum. Hmm, evimin her yerinde bir mor rengi var arkadaşlar. Ama salonum da yok tabii ki. <laughs> Burada göremiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar ama görüntüsünü sevdim. E, güzel oldu yani. İnşallah orada da güzel durur arkadaşlar koyduğumda. Bunu bu şekilde böyle koysam sıkıntı olur mu? Görünür herhalde. Şöyle koyayım. Devrilmesin de kafama falan.
Arkadaşlar aldıklarım bu kadar da en sonunda şu ürünü tekrardan göstermek istiyorum size. Şöyle hemen yaptım tabii ki, onu tam yapıştıramamışım. Arkadaşlar şöyle arkasında kancaları olduğu için e, burada da böyle delikler var. Bunları böyle yerleştirebiliyorsunuz. Böyle içinde iki tane hello yazısı var. Şu e, karakterlerin yüz kırk adet. Ama e, şunu fark ettim ki e, I ve Ç yok. Türkçe karakterler olduğu için. E, neyse bu şekilde de böyle güzel oldu ama. Şöyle yıldızlar var arkadaşlar. Ondan sonra e, şu, bunun ismini tam bilmiyorum. <laughs> Neyse o. E, her harften dört beş tane falan, dört tane var. E, ama Y harfinden şöyle Y, X, W e, ve V harfinden birer tane var arkadaşlar. E, zaten orada yorumlarda da bunları okumuştum. Şöyle soru işaretleri var, sayılar var. Güzel arkadaşlar, böyle değiştirip değiştirip kullanabilirsiniz ve çok bence güzel estetik duruyor. Ben çok beğendim. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar aldıklarım. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, böyle artık hani değişik içerikler yapmayı düşünüyorum. Hani yine yemek tarifleri de paylaşacağım ama böyle değişik içeriklerle de sizlerin karşınızda, karşınızda olmak istiyorum. Ee, Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ve videoyu beğenip de yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.